Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İclal. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır video çekmediğim için benim de bir fikir geldi aklıma. Daha doğrusu kuzenim sağ olsun verdi bu fikri. Sizlerle soru cevap yapacağım. Instagram'a linkini bıraktım. Bana soru sor diyerek. Oradan size sorularınızı sordunuz. Ben de şimdi onları cevaplandıracağım. Bize Elif arkadaşım dış ses olarak okuyacak sırayla. Başlayalım. Başla.
Bir şarkı olmak istesen bu hangisi olurdu?
Düşüneyim. Mustafa Yücel'in Salıncak şarkısı. Nigar Muharrem'le. Evet. Sıradaki soruya geçelim.
En yakışıklı bulduğun oyuncu hangisi?
Yabancı da söyleyeyim. Yok, yabancı zaten pek bilmiyorum zaten de. Türk olarak neydi onun ismi? Onur Seyit Yaran.
Bolu'da okumaktan mutlu musun?
Şöyle diyeyim. Mutluyum. Ama yani başka şehir de olabilirdi. Yani birazcık soğuk havası Bolu'nun. Ama insanlar bakımından iyiler. Üniversite bakımından da iyi gibi. Yani daha ilk yılımı bitirdim. Yani güzel.
Tatilin nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Yatarak <laughs> geçiriyorum. Yatarak, yüzerek, denize girerek geçiriyorum.
Nasılsın?
İyiyim. <laughs> Yani iyiyim yani ne diyeyim buna? <laughs>
En sevdiğin kuzenin?
Kuzenlerimin hepsini çok seviyorum. Bir ayrım yapamam.
İsminin anlamı nedir?
İsmimin anlamı saygın, saygılı, erdemli demek.
En son okuduğun kitap?
<laughs> Dur bakayım, en son ne okudum ben? Şey okuyordum. Neydi o? Neydi onun ismi? Ne okuyordum ben? Ha, Ahmet Ümit'in hangi Beyoğlu'nun en güzel abisi kitabı.
Hangi takımı tutuyorsun?
Kupadan belli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Galatasaray.
Yapmayı en çok sevdiğin aktivite?
<laughs> Kitap okumak, müzik dinlemek. Aktivite değil mi bunlar? Bir de yüzmek.
Vazgeçemediğin şey nedir?
Vazgeçemem. Ailem ve arkadaşlarım.
Okuduğun bölüm hakkında bilgi verir misin?
<laughs> Biliyorsunuz ki ben gazetecilik okuyorum arkadaşlar. Bölümüm ya nasıl diyeyim? Aslında pek bir bilgi veremem şu an. <laughs> Daha ben de fazla bir şey görmedim çünkü. Geçelim bu soruyu. <laughs>
Issız adaya düşsen yanına alacağın 3 olmazsa olmaz şey.
Ne alacağım? Bir tane gemi alırım, bir tane kaptan <laughs> alırım. Bir de yemek.
En iyi yaptığın yemek.
<laughs> Her yemeği güzel yaparım. <laughs> Tuzsuz da olsa. <laughs>
Lisede en sevdiğin ve en sevmediğin öğretmen.
En sevdiğim Fatma hocam, coğrafya hocamız. En sevmediğim öğretmen, buradan öpüyorum. En sevmediğim öğretmen Rasim Hoca. Bir tane tarih hocamız vardı.
Sizden de özür diliyorum.
Sizden de özür diliyorum ama. <laughs> Yani hocam bazı insanların yıldızları barışmayabilir.
En sevdiğin film.
En sevdiğim film. Düşüneyim. Deli Bal.
Nerede yaşıyorsun?
Yalova'da yaşıyorum.
Bu kadar.
De.
Evet.
Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadar. Sorduğunuz için teşekkür ederim. Videolarımı izlemeyi, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarımın da yani bana soruları soranların da Instagram hesaplarını açıklamalar kısmında bırakacağım. Dış sesimizinkini de bırakacağım. Elifciğim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Kapatmamış. Kapattın mı? Kapatmadım ben.